Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta ülke yapıyoruz. İsterseniz hiç vak hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Birazcık yorgunum, evet. Çünkü daha demin video çekiminden e, yani şey yaptım. Evet, bakalım şimdi bir ilk önce market mi yapsak yoksa, aynen abi market yapalım. Hatta marketin içini de yapalım. Bu bölümde hepsini teker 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 yapacağız abi. Şimdi bak, böyle eski püskü durmasın diye demir yapacağım abi. Demir gibi bir şey yok mu? Beyaz o zaman. Beyaz beyaz yaz. Ha, beyaz beton okey. Şöyle yapmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Hadi on bir, on iki olsun. Evet, şöyle yapıyoruz ki burası zaten iptal olacak. on bire düşmesin abi. Bunu zaten bilmeyeniniz yoktur. Şöyle hızlıca ya elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Ee, siz de ben e, bunları yapana kadar bir like atın, abone olun yani arkadaşlar. O kadar yani video çekiyoruz, abone olmayın. Böyle bir sıkıntımız var işte. Ee, neyse devam edelim. Ee, şunu da şöyle şu kadar yeter abi. Evet, hızlıca yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi. Şimdi ben şu zemini yani e, iskeleti yapayım karşınızda. Evet arkadaşlar, mekanımız yani iskeleti hazır. Giriş zaten şöyle olacak. Şimdi üst tavanı gelin beraber yapalım. Yani video sıkıcı olmasın. Hızlı hızlı elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum işte. Şöyle hızlı hızlı abi yapmaya çalışıyorum. Siz, siz de sıkılmayın yani. Of, bayağı bir yorucu gün geçti vallahi. O yüzden ya birazcık enerjim düşük. Bilginiz olsun. Evet, yapmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle ee, yapmaya çalışıyoruz. Evet, lan inek bir git ya vallahi. İşim gücüm yok, seninle mi uğraşacağım? Daha buraya köy yapacağız arkadaşlar ya. Of, bir sürü işimiz var. Fakat biz bu bölümde marketimizi yap. Evet abi, şimdi şu duvarlara bir çekelim hızlıca. Evet, hızlıca çekelim. Çünkü gece yani şu anda gece oldu, çok bağıramıyorum. Ve hızlıca yapmaya çalışıyorum. Yani siz de yani e, şu anda akşam görüyorsanız hızlıca yapmaya çalışıyorum işte, sıkılmayın diye. Lan oğlum yanlışlıkla da şuraya koydum ya. Hı, tamam kırdık. <clears throat> Hmm, evet. Şöyle koyalım abi.
Hmm, bakalım şura var. Bir de evet, şimdi girişi marketimizin şurası tabii ki abi. Şöyle. Ee, çıkışı da bakayım şura olsun. Şura böyle. Buraya da kapı koyacağız. Evet. Şimdi bir, iki, hop üstten de at. Heh, tamam oldu. Çok güzel de oldu valla. Ee, valla elimden geldiğince güzel yapmaya çalışıyorum. Valla siz de yani bir abone olun veya belki abone olanlardan birisi <clears throat> zaten haftanın takipçilerini size her zaman her hafta göstereceğim. O zaman işte haftanın takipçisiyle belki şey oynarız. İşte Minecraft oynarız. Evet, şimdi devam edelim. Evet abi, bir şey buldum bakın. Deniz hıyarı. Deniz hıyarı abi. <laughs> Evet neyse, bu boş işler memuru olmayı bir bırakmaya çalışıyorum da olmuyor arkadaşlar. İlle de boş işler memuru olacağız. Neyse şimdi şu kapıların üstüne de koyalım abi. Şöyle desenimiz olmazsa olmaz. Lan niye koyulmuyor? En, en, en iyi şeye mi koyuluyor? Üstüne mi koyuluyor yani? Neyse. Devam edelim. Şu üstte işte yazılar falan yazacağız. İşte böyle devam edeceğiz. Burası çıkış zaten. İşte çıkışı nasıl devam ettireceğim onu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi geldik marketimizin içini yapmaya. Bir kuvars basamağı. Evet, kuvars basamağını aldık. Şimdi şu rafları yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben birçok yerini yaptım. Şöyle göstereyim. Allah, yanlışlıkla blok koyduk. Şöyle oldu. Burası işte kasa, bir tane daha yapacağım şimdi karşısına. Evet, şöyle aynısını yapmaya çalışıyorum. Lan git. Allah'ım yarabbim ya. Evet, şöyle arkadaşlar yapalım. Ee, tamamdır. Buradan işte ürünleri alacaklar. Hop hop hop. Tamam, bitti. Şimdi beyaz halı alalım. Siyah halı. Niye diye e, sor, sorduğunuzu gibi duyar gibiyim. Siyah abi, siyah. Tamam oldu. Siyah halı. Evet. Hani buralar siyah olur ya. O yüzden. Ya baba piro mantığı. Allah, havaya, bunun havaya koyulmasını hiç sevmiyorum ya. Neyse abi. Güzel oldu. Şimdi buraya işte e, nasıl desem sandıklar koyacağız abi. Sandık. Sandık.
Ee, sandığımızı aldık. Evet abi. Şuraya bir sandığı koy. Tamam. Ya of. O zaman böyle olacakmış arkadaşlar. Bir yapım hatası oldu. Kusura bakmayın. Hemencik üstü. Oldu mu lan? Yok, olmadı. Oldu mu? Oldu oldu. Tamam, olmuş diye biliyorum. İnşallah olmuştur. Hadi abi inşallah olur. Değil mi lan inek? İnşallah olmuştur. Gene olmamış. Hmm. Ya olmuyor arkadaşlar ya. Üf. Lan niye yere koymuyorsun? Allah Allah. Havaya koymaya inat etmiş arkadaşlar. Neyse. Onları düzelteceğiz şimdi. O zaman şöyle şöyle koyacağız. Heh, tamam. Birleşik olsun. Gene de iyi olur. Şuraya koymayacağız işte. Ee, deve, inek bir git artık bak. Bir git. Allah'ım yarabbim ya. Tamam. Şu açılıyor. Tamam. Şu da açılıyor. Tamam. Okey. Şimdi of abi terledim artık. O kadar e, sabahtan beri uğraşıyorum ya. Evet. Şu açılıyor. Tamam. Şuraya kadar gelsin abi. Şura. Heh. Tamam. İyi oldu. Şimdi devam edelim. Buraya da hemencik aynısını yapalım. Abi şöyle. Ee, şuraya kadar iyi gibi. Evet arkadaşlar, bence oldu. Marketimizin içini de yaptık. Bence gayet. Evet arkadaşlar, bir tek kapılar kaldı. Kapıları da koyalım. Bence gayet güzel oldu. Ee, kapı. Tamam. Hangisi olsun? Demir kapı mı olsa acaba? Bilmiyorum ki. Demir kapı bence uygun gibi. Veya şu. Bence bu. Evet. Bence de bu abi. Hop. Sizce hangi kapı olsun? Yorumlara yazın. Ee, ona göre yani değiştir değiştirebilirim. Şuraya da koyalım abi. Hop hop. Tamam. Şimdi bir tek marketin adı kaldı. İşte onları da e, şehir tamamen bitince onları da ayarlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Her zamanki gibi de Myç Oyunda kalın.